Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün ikinci bölümü çekiyoruz.
Ama Siren Kafa zaten yapamaz. Siren Kafa yapar ben. Direkt kaybeder zaten.
Ben bunu kesmiştim, yine keseceğim.
Aha. Abi sen zekisin, yaparsın bir şeyler.
Aha bu da üstüne geldi.
Mavi sonra kırmızı ekip çıktı, onu geri fırlattı.
Al sana kafana. Arkadaşlar yaptık.
Aa bak bak bak, mavinin zeki işte. Altta da onu çağırdı.
Hoppala.
Fırlattı.
Tatlı köye bulaştılar ve bir de
Köstebek onu aldı getirdi şimdi. Aha.
ya ne al sana kafana yapayım.
Mavi zıplarsın vallahi. Siren Kafa ne yaptığını anlamadı.
Evet arkadaşlar, burada kafa orası çıktı.
Kırmızı girdi orada. Bizim ekip kazandı.
Ve bir de öldürdük.
Kırmızı kazandı, bir de bu mavili zombi kazandı.
Hadi görüşürüz. Dön, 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 dön.
Tamam, güzel. Şimdi
Kaçın! Bu ne böyle?
cama zıplamalı görevini yapacaklar arkadaşlar. Bakalım kimler geçebilecek.
Ay çok gıcık.
İki tane cam var ya, iki tane camdan birisi doğru.
Git. Git.
Bir tanesi üstüne basınca kırılıyor.
Git.
Bakalım yapabilecekler mi?
Git. Git.
Ekip zombi yapamadı.
Evet.
Direkt karşıya bir tane camı fırlattı arkadaşlar.
Arkadaşlar kazandık. Oh.
Kim çıkacak karşıya? Kim düşecek ona bak.
Aa, sopa.
Siren kafa çıkacak ilk.
Yine sopa çıktı, neyse.
Siren kafa bakalım kaç tanesini doğru yapacak.
Allah ve al sana.
Oha. Oha. Hile yapıyor.
Kim isteyen?
Vurun lan vurun vurun.
Ben.
Bunlar yasak arkadaşlar.
Al sana, al sana.
Şimdi kim girecek? Aha, kırmızı gidiyor.
Hey, al sana, al sana.
Zıpla. Camın altına zıplamaları lazım.
Doğru. Can can can.
Kontrol etti. Tamam, orada doğru.
Oh, yendik. Hayır.
Fake. Domuz sinirlendi, ekranı kırdı.
Tamam.
Bir dakikanız kaldı.
Yendik.
Hemen karşıya geçmeniz lazım diyor. Ölecekler arkadaşlar. Domuz öldü.
Lan. Ben daha iyiymişim.
Domuzu dövüyorlar. Hak et.
Aa, kaç.
Ne yapıyor bu? Çıldırdı bunlar onlar. Aha, domuz elini
Hey, al bakalım. Oh.
Ne yapıyor? Yiyor mu onu orada?
Ha ha ha.
Sesini götürecek.
Al sana.
Granny oradan dövmeye gidecek ama hiçbir şey yapmıyor abi.
Al bana.
Duruyor yerde duruyor.
İyi arkadaşlar. O hiçbir şey yok.
<laughs> Aha, oradaki fake.
Ha? Al sana.
Bu şey var mı?
Al sana. <laughs> Ha?
Tamam. En son hadi.
Al sana. Al sana. Al sana.
Gerçek mi değil onu bir öğrenelim. Bizim ekip yardım. Tamam, ekip geçin abi.
Aha, çekelim oğlumdan.
Bizim ekip seri geçin abi.
Yusuf Bey geliyor. Arkadaşlar bakın demiştim size.
Kazandı.
Bazı bölümde çıkacak demiştim, işte bu çıktı.
10 saniye kaldı.
Gördünüz değil mi?
Gel buraya dedik.
Çocuklar kalmadı ama yani abone.
Hadi. Hadi kaybetti arkadaşlar. Yapamadı.
Onun için kıymadım size, o yüzden part 2 çıkıyoruz.
Hadi. Bizimkiler yardım Normalde çalışıyorlar.
Arkadaşlar kestik, bir de ben patron oldum. Ben patronum.
Bunlar artık dost olmuşlar yani.
Aha.
Dostluk kazandı dediler.
Arkadaşlar o da ölmedi.
Bunlar anlaşmışlar galiba.
Boss da ölmedi, biliyor musunuz gerçekten?
Bandi ne kadar huzurlu ve mutlu bir şekilde bakıyordu.
Hadi hadi.
Aha! Gibi tuvalet vs bizim Among Us'a turnuva.
Hadi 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 hadi. Hadi. Çekil lan. Ah. Çekil oğlum.
Bizim Among Us kapışacak arkadaşlar.
Çekil. Al sana. Öleceğiz. Kaç.
Bunlar arkadan
Hadi görüşürüz. Hayır beni bırakma.
Bunlar düşman. Bizim kırmızı bunlar kameraman ekibini aldı.
Allah. Al sana, al sana. Ya al bakalım.
Kameramanlar bunları dövmeye çalışıyor.
Tekme gücü adına.
Bunlar kameramanları dövdü lan.
Icardi.
Görevliler de hepsi muhtemelen.
Ronaldo. Ronaldo.
Aha. Oturuyor adamlar sanki.
Ronaldo.
Bir tane döver bunları.
Ronaldo da gözü. Neyse.
Dövüyorlar bayağı.
Ha? Al sana bundan mı yapacak sadece? Ah, çekil sen de.
Tamam.
Ah, çekil.
Vurun abi.
Oh.
Kaç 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 kaç. Titanları çağırın. Titanlar
Ya çekil dedim sana.
Aa, tuttu.
Çekil şunu alayım da.
Manyak bir dövüş yaptı hoparlör adam. Tuvaletleri kırıyorlar.
Oh. Oh.
Titanlar
Oraya sıkıştım.
bizimkileri.
Ya. Al bakalım. Oh. Al bakalım.
Gitti.
Aha. Az az az.
Kameraman ve hoparlör geldi ama bunlar çok güçlü olmaz ha.
Ya hak. Arkadaşlar yendik.
Oha, oradan bir üçlü çıktı.
Evet arkadaşlar finale geldik.
Bunlar üçlü tuvalet.
Ve ondan sonra
Hoparlörü aldı.
Allah!
Bizim base'e vuruyorlar.
Ne? Al sana kestim ben şeyini.
Muhtemelen.
Dur.
Çıkın abi çıkın.
Anam! Hayır beni öldüremezsin.
Tamam,
Hayır.
kaybettiler.
Al bakalım. Al bakalım. Heh, böyle oldu işte.
Bayağı parçaladı.
Kılıcımı alayım da. Heh.
Aha.
Hop.
İşte bir güneş gözlüğü var arkadaşlar.
Ah.
Kaç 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 kaç.
Heh. İşte dedim size arkadaşlar bu fena boss'tu.
Bayağı
Alsa öleceksin. Oh, evet arkadaşlar ben kazandım. Ah, hadi. Evet arkadaşlar şimdi farklı yerdeyiz ve burada gizli boss'u göstereceğim. Aslında gizli boss değil, gizli adam. Tamam.
Tamam.
Mutasyon.
Son dakika çıkacak.
Hayır. O adamın şeysi var. Katanın.
Geldi abi tuvaletleri.
Arkadaşlar boss'un kafası yok. Ben kafa yok abi.
Aa, yıkıldı. Base'de
Heh, oğlum hikaye dedi. Hey gel burada adam gibi dövüş.
Güzel abi, titanlar geldi.
Adamsan dövüş. Adam değilsin dövüşme. Gel buraya. Lan abi ben korktum. Lan abi bana zorlama. O kafam nereye gitti? Mutasyon yeşil canavar gücü. Ha? Al, al sen de al.
Hoparlör adam arkadaşlar ondan öyle.
Al sana. Oh.
Hadi lan. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Burası bir oyun alanı.
Katalan. Çekil buradan.
Oyun alanı çünkü. Normal yani.
Hey ne oldu, ben senden daha güçlüyüm. Kesin. Al sana. Lan. Oh. Hadi ilk önce adına. Al sana kafası kesti oha.
Kutuya saklandılar. Bunlar
Hani tekçe. Sen de git.
kutuya saklansınlar.
Oğlum sen de. Oh. Neyse hadi gidelim.
Helal olsun.
Bunu alalım.
Abi çabuk
Al sana uğa. Uğa.
Bundan sonra
Oh.
Aha, araba kırıldı.
Üçüncü bölümde göstereceğim dedim ama gösteremedim. O yüzden önce birinci bölüm, ikinci bölümde devam ediyoruz.
Biri var. Kim var orada? Sarı ölüyor. Ha, bir tanesi sarı gitti.
İnşallah çıkar, çok video çok uzun olmasın. Al sana.
Görmüyorlar galiba.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana da.
Çıkın abi, takın hemen onları ha. Hadi, hadi. Hadi. Abi ölmesin. Hayır, Morlu gidiyor. Tamam, Morlu götürdü. Çok güzel. Şimdi onları
Kaç.
Şu an kazandılar muhtemelen.
Silahım. Tamam. Git. Git.
Burada artık yaparsınız.
Git bakayım.
Arkadan bir
Bana bir şey.
arkadaşlar gidelim bu arada.
Arkadaşlar ben silah sevdim de katılma almayacağım.
Üstlerine bindiler.
Hı?
Ha, kendileri
Aa, bakın arkadaşlar gizli boss.
aldılar.
Bakın gördünüz mü? Lan oğlum beni gördü herkes. Gel buraya katananı yeneceğim. Bakın arkadaşlar böyle uzun bir adam. Yeşil ve beni kesmeye gidiyor. Ben seni keseceğim. Oh. Oh. Oh.
Bizimkiler de topluyorlar şu anda.
Oh.
Sarı
Gördünüz mü arkadaşlar? Tamam arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Evet arkadaşlar dedim ve benim bitireceğim diye iki tane adam öldürünce bitireceğim.
Şey var. Sarıda ejderha var. Topları almaları gerekiyor. Aynen. Onlar yukarıya kondu.
Adam gitti vallahi.
Turuncu şimdi uçuyor sağa sola.
Tamam bir tanesi geberttik. İkincisi de
Bizim yeşilli gitti. Yeşilli yiyor orada. Yeşilli gitti gerçekten. İlk kişi kaldılar.
üç tane öldüreceğim de.
Ve kırmızı imposter gelecek arkadaşlar. Onu unutmayın.
Ya Allah aşkına. Hayır.
Ha, kurtardım, helal olsun.
Oh. Mutasyon.
Tamam, zıplaya zıplaya aldım onu oradan.
Mutasyon.
Sen de onu oradan oraya at.
Oh tamam güçlendim.
Tamam, oradan oraya at.
Gelin buraya.
Tamam, hallettiler gibi hallettiler.
Ha, gelin buraya. Evet.
Aha, Morlu gidiyor.
Evet. Ne geliyor?
Bomba aldı ama Morlu kurtardı.
Ha.
Kurtardı sarıyı.
Evet arkadaşlar bugün videomuz sona erdi.
Öldürüyorlar diyecektim. Tam öldü öldü. Gibi attı öldü. Şimdi
Arkadaşlar sona erdi. Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah!
sarının canı bayağı azaldı ama muhtemelen. 2-3 tane.